Bir zamanlar küçük bir kasabada Tombik adında çok sevimli bir çocuk yaşardı. Tombik her zaman çok mutlu ve güler yüzlüydü. Kasaba halkı onu tanıdığında önce Tombik'in şirin gülüşüne hayran kalır, sonra ise onun biraz büyük olduğunu fark ederdi. Tombik'in karnı kasaba yollarında yürürken hep önceleri dikkat çekerdi. Tombik çok yemek yemeyi seven bir çocuktu ve en çok tatlıları severdi. Her gün yeni bir tatlı denemek onun için en büyük eğlenceydi. Dondurma, kek, çikolata hepsi Tombik'in gözlerinde birer hazine gibiydi. Tombik kasaba parkında diğer çocuklarla oyun oynamayı çok severdi. Diğer çocuklar koşarak, zıplayarak oyunlar oynarken Tombik bazen onlara yetişmekte zorlanırdı. Hep arka planda kalır ya da koşarken hemen yorulurdu. Bir gün kasabanın çocukları saklambaç oynamaya başladığında Tombik de oyuna katılmak istedi. Ama ne kadar çok koşarsa koşsun diğer çocuklar çok daha hızlıydı. O gizlenmeye gitmeye çalışırken birden yere düşüp pantolonunun düğmesi kopmuştu. Diğer çocuklar onu gülerken izledi ama Tombik üzülmedi. Gülümseyerek kalktı ve "Beni yakalayamazsınız" dedi. Ancak içten içe gerçekten başka bir şeylerin değişmesini istiyordu. Bir gün kasabada büyük bir kutlama vardı. Kasaba halkı büyük bir parka toplanarak birlikte eğleneceklerdi. Tombik de bu kutlamaya katılmayı çok sevdi. Parkta birçok oyun, müzik ve dans vardı. Ama en çok dikkatini çeken şey büyük masalarda sıralanan tatlılardı. Çeşit çeşit pastalar, kurabiyeler, kekler ve çikolatalar masalarda diziliydi. Tombik o tatlıları görmekten çok heyecanlandı ve hepsini tek tek inceledi. İlk olarak büyük bir dilim çikolatalı kek aldı. Ardından bir tabak dondurma, üzerine karamelli şerbet döktü. Birkaç çikolata da ekledi. "Bunlar da benden" diyerek masanın diğer köşesindeki tatlıları da aldı. Tombik tatlıları hızla yemeye başladı. Birer birer hepsini bitirirken karnı şişmeye başladı. Ama o kadar keyif alıyordu ki daha fazla yemek istemekten kendini alamadı. Sonunda karnı ağrımaya başladı. O an Tombik bir süre durakladı ve biraz dinlenmeye karar verdi. Ama yine de tatlılardan bir parça daha almak istiyordu. Kutlamanın ilerleyen saatlerinde diğer çocuklar parkta koşuyor, top oynuyor ve dans ediyordu. Tombik ise bir bankta oturuyor, tatlılarla dolu karnını tutuyordu. Diğer çocuklar sürekli etrafından geçerken o onları izliyor ve bazen bir iki adım atmaya çalışıyordu. Ama bir süre sonra yoruldu. Koşmak ve oynamak yerine sadece oturup izlemek zorunda kaldı. Üstündeki tişörtü biraz daha sıkı olmuştu ve hareket etmek daha da zor geliyordu.
Tam o sırada kasabanın yaşlı kadını parkın kenarındaki çiçekleri sularken Tombik'i fark etti. Kadın Tombik'in yanına geldi ve ona yumuşak bir şekilde "Tombik, seni küçükken çok hareketli ve neşeli görürdüm," dedi. "Ama artık çok yoruluyorsun. Eğer sağlıklı ve güçlü olmak istersen biraz daha hareket etmen ve daha dikkatli yemekler yemen gerekiyor." Tombik kadının söylediklerini düşündü. O an tatlıların artık ona mutluluk getirmediğini fark etti. Karnı doluydu ama enerjisi yoktu. O günden sonra Tombik sağlıklı bir yaşam sürmek için bir şeyler yapması gerektiğini anladı. Tombik kutlama bittikten sonra evine dönerken yaşlı kadının sözlerini hatırladı. O yalnızca tatlılar yediği için mutlu olmamıştı. Koşmak, eğlenmek, oyun oynamak gibi şeyler onun gerçek mutluluğuydu. Ertesi sabah uyandığında bir karar verdi. Artık tatlıları daha az yemeye ve her gün daha çok hareket etmeye başlayacaktı. O gün kasaba parkına gidip sabah yürüyüşlerine başladı. İlk başta zorlandı çünkü hareket etmek o kadar kolay değildi. Ama her gün biraz daha fazla yürüdü. Ayrıca öğle yemeklerinde tatlı yerine sebze ve meyve yemeyi tercih etti. Ailesi ona destek oldu ve birlikte sağlıklı yemekler hazırladılar. Zamanla Tombik daha enerjik ve mutlu olmaya başladı. Her gün kasaba parkında yürüyüş yaparken diğer çocuklar ona katılmaya başladılar. Birlikte koşuyor, oyunlar oynuyor, eski Tombik gibi eğleniyorlardı. Artık çok daha hızlı koşabiliyor, daha uzun süre oynayabiliyordu. Her hareketi biraz daha kolaylaşıyor ve bedenindeki değişiklikleri hissetmeye başlıyordu. Tombik kendini daha güçlü hissediyordu. Bir gün kasaba meydanında diğer çocuklar ona "Tombik, gerçekten çok değiştin," dediler. Tombik gülümseyerek cevap verdi. "Evet, ama bedenim değişse de içimdeki neşeyi kaybetmedim. Sağlıklı olmak, mutlu olmak demek." Tombik, kasabada herkesin saygı gösterdiği ve sevdiği bir çocuk haline geldi. Artık parkta her gün oyunlar oynuyor, sağlıklı yemekler yiyordu. Diğer çocuklar Tombik'in değişiminden çok etkilendiler ve ona her gün destek olmaya devam ettiler. Tombik sadece bedeninde değil, ruhunda da büyümüştü. O sadece tatlılarla mutlu olmanın değil, sağlıklı olmanın ve güçlü olmanın ne kadar önemli olduğunu keşfetmişti. Kasaba halkı Tombik'in azmini takdir etti. Onun gösterdiği kararlılık tüm kasabaya ilham verdi. Tombik, sağlıklı yaşamın içindeki neşeyi kaybetmeden daha eğlenceli hale geldiğini herkesin öğrenmesini sağladı. Zamanla Tombik kasaba halkı tarafından daha da sevildi. O sadece bedenindeki değişiklikle değil, aynı zamanda içindeki gücü ve sevgiyi de gösterdi. Tombik artık daha çok koşar, daha çok oynar ve daha çok gülerdi. Kasaba halkı Tombik'i her zaman sevdi ama en çok onun azmi ve kararlılığına hayran kaldılar.
Merhaba küçük dostlarım. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.